Evet, selamünaleyküm herkese, merhabalar sevgili takipçiler. Şu an Eskişehir'den gelen sevgili Tarık abiyle birlikteyiz. Tarık abinin Opel Astra H kasa bir aracı var. Aracımızın üzerinde Zavali marka bir LPG sistemi var ve Tarık abi Eskişehir'de bir AFR ayarı yaptırmış ama yaptırdığı ayardan bir türlü randıman alamamış. Arabayla uğraşa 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 en sonunda biraz böyle sıkıntı duymuş. Sonra araştırırken bizi duymuş. Geldi sağ olsun buraya. Biz de elimizden geleni yaptık elhamdülillah. Aracı düzelttik. Silkelemeler vardı, problemler vardı. Araç şu an ok gibi oldu. İnşallah kendisini birazdan yolcu edeceğiz. Ve Tarık abiyi tanıyalım diyeceğim. Tarık abi, öncelikle hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk cümlemizden.
Abi seni bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Tarık, Eskişehir'den geliyorum. Daha önceden bir AFR ayarı yaptırmıştık geçen sene.
Hı hı.
5-6 ay normal rutin şekilde biraz randıman aldık. Daha sonra araçta titreme, çekmeme gibi sorunlar oluştu.
Özellikle böyle birle kalkınca ikiyle şöyle yürüyünce çok silkeliyordu değil mi?
Tabii, aynen ikiye, yani birle kalkıp silkeleme var. Bir de ikiye aldığın zaman araba bayıyordu.
Hı hı.
Daha sonra Emre Usta'yı bulduk işte. <laughs> Sağ olsun.
Hı hı.
Bize de çok ilgilendi, yardımcı oldu.
Estağfurullah abi.
Şu anda gayet memnunum araçtan.
Hı hı. Bütün sorunlarımız geçti değil mi abi?
Muhtemelen hepsi geçti. Yani benim gördüğüm arabada serilik arttı. O titremeler gitti.
Hı hı.
Yani sesi de değişti. Özellikle sessiz çalışıyor sanki. Ya ben öyle hissettim.
Şimdi ayar geldiğinde şöyle söyleyeyim. Haritayı göstereyim şöyle. Harita inanılmaz kötüydü. Burası 255'lere kadar dayanmıştı. Yani artık enjektörün açma pozisyonu kalmamış. Hani ayar diye bir şey yoktu işin aslına bakarsanız.
Evet.
Hani nasıl bir AFR ayarı ben onu zaten çözemedim. Tamamen AFR ayarı namına AFR'nin A'sı bile yoktu aracın haritasında. Onu öncelikle belirteyim.
Evet.
Kötü bir ayar yapılmış. Hani burada AFR ayarı yapıyorum deyip de düzgün ayar yapılmayıp da müşterilerin parasını almak doğru değil kesinlikle. Öncelikle bunu belirtelim ki zaten Tarık abinin de yaşadığı problemlerden, sorunlardan haritayı açtığımda direkt otomatikman gördüm. Abi dedim buna birkaç işlem yapacağız. Enjektörleri temizledik.
Tabii ki.
Memeler küçük geliyordu, artık oturmuş çünkü çok sıkmış arabayı. Memelerimizi büyüttük. Haritamızı olması gerektiği gibi dengeye soktuk. Ayarlarımızı en ideal hava yakıt karışımı dengesini oturtturduk. Şu anda AFR ayarlarımızı da yaptık. Gerçek AFR ayarını da zaten yolda test etmiş bulunduk.
<laughs> Test ettik.
<laughs> Güzel oldu.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun Tarık abicim.
Çok sağ ol. Allah razı olsun kardeşim.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Valla yani herkese şöyle söyleyeyim. Bazı insanlar emek hırsızları bunlar.
Evet abi.
Başkalarının reklamlarıyla iş yapmaya çalışan, başkalarının paralarını bedava yolda kazanmayı isteyen arkadaşlar.
Evet.
Yani onlara pek inanmayın, araştırın.
Yani bildiğiniz yerlerden hani duyum alın.
Evet. Ya şimdi taklitler asıllarını yaşatır abi. O yüzden bizi çok taklit ediyorlar.
Tabii ki.
Bu da bir gerçek.
Tabii ki. Yani aldanmayın, paranızı kaptırmayın.
Ama
Ben onu söylüyorum bütün herkese.
<laughs> çok teşekkür ederiz abi.
Kütahya'ya muhakkak gelin. Merve Otogaz.
Allah razı olsun abi. <laughs> Teşekkür ederiz abi. İnşallah Allah kaza bela vermesin diyoruz Tarık abimize.
Ben teşekkür ederim. Amin, amin inşallah.
Evet sevgili izleyenler, servisimize dönüş yolundayız. Bizi izlemeyi ve bizi takip etmeye devam edin diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.